Dertli gecelerimin sabahında sen, dilimde tek kelime senden öte sen. Akan gözyaşlarımın sahibi ne sen. Sen olmuşum ben, sen olmuşum ben, sen olmuşum ben, sen olmuşum ben. Duy feryadım büyük duy, dayanmaz bu beden, dayanmaz bu beden, dayanmaz bu beden. Çaresiz bir başıma ağlayan ben, kuytularda bir çare sızlayan yine ben. Sol yanımda bir sızı inleyen ben. Sen olmuşum ben, sen olmuşum ben, sen olmuşum ben, sen olmuşum ben. Duy feryadım büyük duy, dayanmaz bu beden, dayanmaz bu beden, dayanmaz bu beden.